Rahim ağzı kanserinden korunmanın iki yolu var aslında temelde. Birincisi simir testi, ikincisi H P V testi. Bu ikisi de temel tarama testleridir. Yani eğer bunları düzenli yaptıran, düzenli jinekolog muayenelerine giden bir kişinin rahim ağzı kanseri olma ihtimali neredeyse yok kadar azdır. O yüzden eğer bu testler, bu tarama testlerinde bir şüphe var ise o zaman hastamız tarama testi pozitif olan hastalarda artık bir tanı testine gitmek istiyoruz. İşte burada kesin tanıya bizi götüren işlemin adı rahim ağzına büyüteçle, mikroskopla bakma işleminin adına kolposkopi diyoruz. Kolposkopi demek aslında rahim ağzını büyüterek, inceleyerek bakmak ve şüpheli alanlardan parça almak anlamına geliyor. Yani biyopsi almak anlamına geliyor. Biyopsi alınması demek sizde kanser olacağı veya olduğu anlamına gelmez. Eğer rahim ağzında simir veya H P V'nizde bir sorun varsa mutlaka kolposkopi hakkında uzman doktordan detaylı bilgi isteyiniz.